Herkese merhaba, ben Yasemin Bol Çifçi. Bugünkü videomuzun konusu yol hikayesi arkadaşlar. Yolculuğumuz, nereye gidiyoruz, nereden geldik, nereye gidiyoruz? Bu gerçekten eski çağlardan beri, ilk çağlardan bu yana, yani mistik zamanlardan bu yana hep insanın sorduğu ve bu ona bir cevap aradığı bir sorudur. Nereden geldik, nereye gidiyoruz, nasıl gidiyoruz, nasıl yollardan geçiyoruz? Aslında varmak istediğimiz ne, yapmak istediğimiz ne? Ee, bu gerçekten çok önemli bir konu. Ee, biz de hepimiz birer yolcuyuz bu hayat yolculuğunda. Ee, yolculuğumuz başladığında hiçbir şekilde korku duymuyoruz. Korkusuzca yolumuzda devam ediyoruz. Özgürce, hiçbir şekilde engellerle karşılaşmıyoruz. Küçükken, bebekken, çocukken daha çok. Ee, rahatlıkla yol alabiliyoruz. İstediğimiz gibi içgüdülerimize e, daha çok güvenerek ve dediğim gibi yani korkular, korku yok, endişe yok, kaygı yok. Rahatlıkla yolculuğumuzu sürdürebiliyoruz. Hiçbir korku duymuyoruz. Onu yaparsam böyle olur, şunu yaparsam böyle olur. Öyle bir korkumuz yok, endişemiz yok. Rahatlıkla yolculuğumuzu yapıyoruz. Ama bu daha ileriki yaşlarımızda, yaşımız ilerledikçe e, korkular, kaygılar, telaşlar bizi sarıyor arkadaşlar. Yani kendi kendimize vesveseler yapıyoruz, kuruntular yapıyoruz. Çevremizden de e, bu şekilde görüyoruz. Daha büyüklerimizden de, ailemizden de bu şekilde öğreniyoruz. Dış etmenlerin de etkisi oluyor ve zihnimiz de daha çok bu arada devreye girdiği için zihin zaten kendini koruma amaçlı. Sadece bizim hayatta kalmamız için, kendimizi korumamız için çalıştığı için e, daha çok korku empoze ediyor. Aslında biz biraz daha rahat olabilsek, biraz daha böyle olduğu gibi, hayatı olduğu gibi kabul edebilsek yolculuğumuz çok daha rahat, çok daha güzel geçecek arkadaşlar. Akışta, yani hiçbir şekilde e, takılmadan, e, detaylara takılmadan akışta güzellikle yol alabildiğimizde istediğimiz hedefe daha çok güzel bir şekilde, daha iyi bir şekilde varabiliriz. E, aslında herkes birer hedef koyuyor kendisine. Yani bir hedeflerimizi belirliyoruz ve bunun için yapabileceklerimizi yapıyoruz. Ne yapmamız gerekiyorsa o şekilde yola çıkıyoruz. Aslında kendi içimize doğru yol almamız gerekiyor. Hedefimiz ne olursa olsun. İster ma- maddi olsun, ister manevi olsun. Ne yapmak istiyorsak, neyi başarmak istiyorsak öncelikle kendi içimize yolculuğa çıkmamız gerekiyor. Kendi içimize doğru yolculuğa çıktığımızda arkadaşlar o kadar çok e, bilmediğimiz şeyi keşfediyoruz ki. Neleri yapabiliriz, aslında neleri başarabiliriz. Yani o gücümüzün farkına varıyoruz. Kendimizin farkına varıyoruz. Yani hiçbir şekilde zaten insan beyninin, insan zihninin, ruh zaten apayrı bir e, nesne. Yani ruh çok daha farklı. Yani onunla ilgili Pek fazla değil, hemen hemen hiçbir bilgiye sahip değiliz. Bildiğimiz kadarıyla, öğretilerden, hissettiğimiz kadarıyla biliyoruz. İnsan beyninin bile henüz e, sınırları keşfedilememiş. İnsan vücudunun bile hiçbir şekilde, bedeninin dahi e, tamamen sınırları keşfedilememiş. Yani hiçbir sırrı çözülememiş. O yüzden biz içimize doğru yol almaya başladığımızda, içimize doğru gitmeye başladığımızda inanın öyle güzel şeylerle karşılaşıyoruz ki kendimizin farkına varıyoruz. E, kendimizi daha çok sevmeye başlıyoruz. Etrafımızda daha çok güzellik, e, güzellikle çevriliyor. Yani bizden resmen güzellik yansıyor ve o etrafımıza yansıyor ve oradan tekrar bize geliyor. Ve bu böyle kısır döngü halinde daha çok artarak, artarak, artarak çoğalıyor arkadaşlar. O yüzden her neye gitmek istiyorsak, her nereye gitmek istiyorsak, ne yapmak istiyorsak öncelikle kendi içimize doğru yol almalıyız. Engeller olacak, tabii ki engeller olacak. Her yolda, her yolculukta engeller vardır. E, kasisler vardır, çukurlar vardır. Normal bir yolda da ilerlemeye çalıştığımızda da mesela e, sürekli böyle bir engellerle karşılaşırız. Önemli olan o engellere takılmadan, o engellere takılıp yılmadan yolculuğumuza devam edebilmek. Çünkü o kadar e, basit geliyor ki artık biz netleştirdiğimizde, o yolculuğa çıkmaya e, kafamızda tasarladığımızda artık o küçük engellerin bizim için pek bir önem arz etmesine gerek kalmıyor. Yani onları çok pek fazla önemsemiyoruz. Biz gidiyoruz, sadece yolculuğa odaklanıyoruz. O küçük engeller kendiliğinden ortadan kalkıyor zaten. Zihnimiz bize oyunlar oynuyor. Ee, dikkat et diyor, tehlikede olabilirsin diyor. Tabii ki kendimizi de her türlü tehlikeden koruyacağız. Kendimizi daha çok güven, güvende, güvene alacağız ve ondan sonrasında e, hareketimizi edeceğiz. Ama her şeyden de korkarak da hayatımızı yaşayamayız arkadaşlar. Cesaret gerçekten çok önemli bir konu. E, cesur olmak diye de bir video çekmiştim. Bunu da burada belirttim. Onu da izlemenizi tavsiye ederim. Yani cesur olmazsak, sürekli ufacık bir engelle karşılaşıp hemen tekrar kabuğumuza çekilirsek ve yönümüzü, güzergahımızı değiştirirsek, frene basarsak, durursak biz hiçbir zaman o hayatı yaşayamayız arkadaşlar. Sadece seyrederiz. Hiçbir şekilde o hayatın içinde olmayız. Hayatın içinde olabilmek için yolculuğumuza devam etmemiz gerekiyor. İçimize doğru, iç sesimize doğru yol almamız gerekiyor. Kendimizi keşfetmemiz gerekiyor. Kendimizi keşfettikçe dediğim gibi o kadar çok mucizelerle karşılaşacağız ki kendi gücümüzün farkına varacağız. Neleri yapabilirim, neleri başarabilirim bunun farkına varacağız. O kadar güçlüyüz. Çünkü Yüce Yaradan bizi kendi nurundan yaratmış, kendi ruhundan üflemiş ve ondan bir parça taşıyoruz. Bunun farkında, bunun bilincinde olalım. Tabii bunu egoya da kapılıp hani kendini e, kibirle kesinlikle karıştırmayalım. Yani kibir gerçekten çok kötü bir şey. Çünkü kibirlendiğimizde bütün yaptığımız o pozitiflikler, bütün yaptığımız çalışmalar ve bütün o zamana kadar yaptığımız yani güzel şeyler hepsinin anlamı yitirilir. Hepsinin anlamı yitirir ve hiçbir şekilde etkisi kalmaz. Tamam, tamamen sıfırlanırız. Önemli olan kibre kapılmadan kendi gücümüzü farkına varmak. Ben de varım demek, özgüvenli olmak, ayaklarımızın üzerinde sağlam bir şekilde basabilmek arkadaşlar. Bu gerçekten çok önemli. Ee, yolculuk nereye olursa olsun. Dediğim gibi yolda engeller olacak, fırtınalar olacak, kasırgalar olacak, kar yağacak, yağmur yağacak, yani rüzgar esecek ama buna rağmen, bunlara rağmen biz sürekli ilerlememiz gerekiyor. Çünkü durduğumuzda her şey durur. Her şey akar. Evrende e, her zaman için düşündüğünüzde bir mesela idrak etmeye çalışın. Yani gökyüzünde de mesela sürekli gezegenler dönüyor, sürekli bir yolculuk halinde. Güneş de aynı, güneş sistemimiz, galaksiler, evren, e, bulutlar, her şey bir hareket halinde, her şey bir yolculuk ve devir daim dönüşüm halinde. Biz de bu dönüşümümüzü, e, yolculuğumuzu iyi yönde yaparsak istediklerimize çok daha rahat bir şekilde kavuşabiliriz arkadaşlar. İstediklerimiz zaten kendiliğinden gelir. Kendiliğinden hayatımızda tezahür eder. Önemli olan direnmeden yolculuğumuza devam edebilmek. Ha tabii arada duraksayacağız, arada bir bekleyeceğiz, arada bir ruhumuzu dinlendireceğiz. Ben ne yapıyorum, neredeyim diye böyle bir durduğumuzda durmamız gerekiyor. Çünkü arada sürekli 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 acele etmeden, sindire sindire o yolculuğun da tadını çıkararak ilerlememiz gerekiyor. Yoksa ben e, buna odaklandım, buna hemen e, yapmam gerekiyor, başarmam gerekiyor diye at, e, tabiri caizse beni mazur görün ifademden dolayı çok özür dilerim. At gözlüklerini takıp o şekilde ilerlediğimizde o zaman hiçbir şey elde edemeyiz arkadaşlar. Yani o da öyle aceleyle olmuş ve bizi tatmin etmez, yani istediğimiz sonucu alamayız. Dolu dolu yaşayamayız. Zaten her şey dediğim gibi dönüşüm halinde ve o sona zaten ulaşacağız. Önemli olan o yolculuğun keyfini çıkarmak, o yolculuğu keyifli hale getirebilmek. Eğlenerek, mutlu olarak, tadını çıkararak, her keşfettiğimiz şeye hayret ederek, keşfettiklerimize şaşırarak ve onu irdeleyerek, inceleyerek, onun e, güzelliklerini özümseyip o şekilde yolculuğumuza devam ettiğimizde o yolculuğun e, paha biçilemez. Yani çok güzel olur, çok keyif alırız, çok keyifli bir yolculuk olur. Dediğim gibi yolculukların en güzeli zaten kendimiz içimize olan yolculuktur. Kendi içimize olan yolculuğumuzu başarıyla gerçekleştirdiğimizde dediğim gibi duraklayacağız, duracağız, bakacağız, bekleyeceğiz, dinleneceğiz, nefes alacağız, e, gözlemleyeceğiz etrafımızı ama sonra tekrar edeceğiz, tekrar ilerleyeceğiz. Yani tekrar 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 bu bu şekilde devam edecek arkadaşlar. Yok eğer biz tamam bu biz ne zaman tamam dersek o zaman biter. Biz ne zaman öğrenmeyi bırakırsak, ben her şeyi biliyorum dediğimizde o zaman her şeye biz kendimiz noktayı koymuş oluruz arkadaşlar. Ya öğrenmede sınır yoktur. Öğrenmenin yaşı da yoktur. Yolculuğun yaşı da yoktur. Kaç yaşında olursanız olun o içinize doğru o yolculuğa çıkın.
İnanın o kadar çok şeye şaşıracaksınız ki, o kadar güzel şey keşfedeceksiniz ki ben bunları neden daha önce fark etmedim diye belki hayıflanacaksınız ama ona da şey yapmayın. Çünkü onu eğer o şekilde hayıflanırsanız boşu boşuna kendinize negatif yük yüklemiş olursunuz. Siz o anın tadını çıkarın. Zamanı o zamanmış ki, zamanı şimdiymiş ki biz bunu yolculuğun tadını şimdi almaya başlıyoruz. Şimdi farkına varıyoruz bazı şeylerin. Şimdiye odaklanıp yolculuğumuza devam edelim arkadaşlar. Bulunduğumuz her neyse, neredeysek oradan başlayalım. Nerede e, elimizdeki imkanlarla başlayalım. Ve e, gerçekten çok güzel, çok e, tadına doyulmaz bir yolculuk olacak arkadaşlar. Bu içimize doğru e, gittiğimiz yolda. Çok güzel, çok keyifli maceralarla, sürprizlerle, mucizelerle karşılaşacağız. E, bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim sizlere. Abone olur ve beğenirseniz çok sevinirim. Olmazsanız da önemli değil. Çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Hoşça kalın.